Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dinlenerek güzel bir şekilde günlerinizi geçiriyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bugünkü konumuzda geometrik cisimler ve şekiller, sizlerle bir bakacağız. Şimdi sizin de gördüğünüz gibi bence eminim bunları hepiniz tanıdınız. Değil mi? Sol tarafta bir üçgen, ortada bir kare, sağda da bir tane dikdörtgenim mevcut. Şimdi bunları nasıl isimlendiriyorum? Önce o konu hakkında konuşalım. Bakın, üçgenin her bir köşesine, bu arada şunları da söyleyelim köşe demişken. Bakın şunların adı ne arkadaşlar? Şu noktaların adı. Bu noktaların adı köşe. Hatırlıyorsunuzdur eminim. Yani şöyle diyebiliriz aslında. İki kenarın kesiştiği noktaya ben ne diyecekmişim? Köşe. Bunların her biri köşe. Peki ardışık olan köşeleri birleştiren doğru parçasına ne diyeceğim ben arkadaşlar? Kenar. Güzel, bunları bir söyleyelim. Peki şuraya da köşe diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. Yine aynı şekilde şuraya da köşe diyebilir miyim? Peki bakın demiştim ki iki ardışık köşeyi birleştiren doğru parçasına ne diyecektim ben? Kenar ve kenar. Bunları bir söyleyelim. Şimdi üçgen için konuştuk. Gelin kare için bakalım. Karedeki köşeleri görebiliyor musunuz? Evet, şu D, E, F ve G harflerinin olduğu yerler benim karemin köşeleri. Peki bu köşelerin arasında kalan uzunluklara ne diyeceğim ben? Kenar. Güzel. Bir örnek olarak burası da kenar diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde dikdörtgene de bakalım. K, L, M ve N harflerinin bulundukları yerler benim köşelerim. Örnek olarak bir tane de buraya yazarım, yazalım. İki köşeyi birleştiren uzunluk da benim kenarım diyebilirim. Şimdi bakın üçgene baktığınızda bir, iki, üç köşesi, bir, iki, üç tane de kenarı var. Aynı şekilde kareye bakalım. bir, iki, üç, dört tane kenarı, bir, iki, üç, dört tane de köşesi var. Dikdörtgene bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane köşe, bir, iki, üç, dört tane de kenarım var. Güzel, bunlar benim için önemli. Şimdi bakın üçgenin her bir köşesine A, B ve C demişim. O zaman ben bu üçgeni A B C üçgeni olarak yazabilir miyim? Evet, üstüne de şöyle bir üçgen çiziyorum. Peki şu şekilde yazamaz mıyım? B C A. Yine bir üçgen belirtmiyor mu?
Yine bir üçgen belirtiyor. Yazabilirim. Veya aynı şekilde C B A üçgeni yazamaz mıyım? C B A üçgeni olarak da yazabilirim. Bakın birçok şekilde yazabiliyorum. Siz de bunu değiştirerek yazabilirsiniz. A C B mesela aklıma gelenlerden biri C A B değiştirerek yazabilirsiniz. Bakın buraya da ne demişim? D E F G karesi demişim. Peki farklı şekillerde yazamaz mıyım? Yazarım. E F G D karesi derim. Fark eder mi? Fark etmez. Veya başka bir şekilde F G D E karesi derim. Asla fark etmez arkadaşlar. Farklı isimlendirmeleri öğrenin diye söylüyorum. Aynı şekilde dikdörtgene geldik. Bakın K L M N dikdörtgeni demişim ama ismini değiştirip L M N K dikdörtgeni de diyebilir miyim? Kesinlikle diyebilirim. Şimdi bakalım bir karenin özelliklerine göz atalım. Kare neymiş arkadaşlar? Kare bütün kenarları, bütün kenar uzunlukları eşit olan bir geometrik cisimmiş. Neyden bahsediyorum? Bakın şu A B kenarı B C kenarına eşitmiş. C D kenarı D A kenarına eşitmiş. D A kenarı B C kenarına eşitmiş. Yani işin kısacası şunun uzunlukların, kenar dediğim uzunlukların her biri birbirine neymiş? Eşitmiş. Bir eşitlik varsa da her tarafa aynı sembolden koyarak gösterebilirim. Peki bunu şu şekilde de yazabilir miyim? Bakın A B kenarını bu şekilde ifade edeceğim. Köşeli parantez açıp A B yazarsam ben bu A B kenarını ifade etmiş olurum. A B kenarının uzunluğu neye eşit demiştim? B C kenarının uzunluğuna eşit demiştim. Hatırlıyor musunuz? O zaman şu şekilde yazabilir miyim? Yazarım. Peki B C de C D'ye eşit değil mi? Evet. Gene açtım köşeli parantezimi. İçine C D yazdım. Peki C D de D A'ya eşit değil mi? Evet. Köşeli parantezimin içine D A'yı koydum. Ben burada neyi gösterdim yani arkadaşlar? Tüm kenar uzunluklarının karede birbirine eşit olduğunu gösterdim. Peki burada bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Geldi diyor ki köşegenler dik kesişirler. Peki benim köşegenden kastım ne? Bakın şimdi kare şeklindeki bir kağıdı ortadan ikiye katladığınızı düşünün. Elimde kare şeklinde bir kağıt var ve ben bunu şu şekilde ortadan ikiye katlarsam bakın karşılıklı iki köşesini birbirinin üstüne gelecek şekilde katlarsam bakın şu çizgiyi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu çizginin adı neymiş? Bakın bu çizgi bu çizgiyle aynı değil mi? Evet, bu çizginin adı köşegen arkadaşlar. Yani köşegen ne? Ardışık olmayan köşeleri birleştiriyor. Bak A ile C'yi, B ile de D'yi birleştiriyor. Hadi şunu renkli bir kalemle gösterelim. Bakın şöyle üstünden çizeyim.
Peki aynı köşegenden bir tane daha yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. O zaman şu karşılıklı köşeleri birleştirmem gerekecek. Bakın adı üstünde köşegen. Yani diyor ki köşeden köşeye gitsin diyor. Bakın bunları da birleştirdim. Açayım. Gördünüz mü? Bakın şu uzunluk olmadı mı burada da? Bunu da çizelim. Burada da bu uzunluk oldu. Köşegenin ne olduğunu anlayabilmişizdir diye düşünüyorum. Tekrar bir tanım söyleyeyim not etmek isteyenler için. Ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasının adı köşegen ve karede köşegenler nasıl kesişiyormuş? Dik bir biçimde kesişiyormuş. Bakın buralara koyduğum bu işaretin adı dik işareti, diklik işareti, tamam mı? Bakın karenin şu iki kenar uzunlukları da birbiriyle nasılmış demek ki? Dikmiş. Aslında dikten kastım ne biliyor musunuz benim? Şöyle düşünün. Şu işaretten kastım benim diyor ki yani bu açının bana doksan derece olduğunu söylüyor. İleride bunları da göreceğiz. Aklımızda şimdilik bulunsun. Demek ki burada şunu bileceğiz. Dik demek doksan derece demekmiş. Devam. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir diyor. Neydi? Köşegenler şu kırmızı olan ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren uzunluklar değil miydi? Evet, demek ki şu uzunluk şu uzunluğa eşit miymiş? Evet, o zaman ben peki şu köşegenin adına D B ya da B D köşegeni diyemez miyim? Bakın gene bir uzunluk gösterdiğim için köşeli parantezin içine yazdım değil mi? Peki bu eşitse ben buna A C'ye ya da C A diye göstereceğim uzunluğa eşittir diyemez miyim? Evet derim arkadaşlar, tamam mı? Haydi geçelim. Geldik dikdörtgene. Bakalım şimdi. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit diyor. Bu ne demek? Sizin de gördüğünüz gibi dikdörtgende iki tane uzun, iki tane de kısa kenarım var değil mi? Bakın uzun kenarlar birbiriyle karşılıklı, kısa kenarlar da birbiriyle karşılıklı. Aslında şunu mu diyor? K L kenarıyla N M kenarının uzunlukları eşittir mi diyor? Evet öyle diyor. O zaman gelin yazalım. K L kenarının uzunluğu eşittir diyor N M kenarının uzunluğuna. Ve peki iki uzunluk daha var eşit olan, görebiliyor musunuz? Çok güzel. L M uzunluğuyla K N uzunluğu da birbirine eşit arkadaşlar, değil mi? Neden eşit? Çünkü karşılıklı kenarları birbirine eşit. Yani şimdi kareden hatırlayın, karenin her kenar uzunluğunu birbirine eşit olduğunu göstermek için bazı çizgi işaretleri koymuştum, değil mi? Hadi gelin buna da koyalım. K L ile N M birbirine eşitse o zaman K L ve M N'ye aynı işareti koyayım. L M ve K N de birbirine eşitse bunlara da bundan farklı ama ikisinin aynı olduğu bir işaret koyayım. Ne koyayım mesela? Buralara da iki tane çizgi koyayım.
Sanırım anlaşılmıştır. Problem yoktur. Geldik, köşegenler dik kesişmez. Bakın köşegen neydi? Ardışık olmayan iki tane köşeyi birbirine birleştiren uzunluklardı. Karede bunu anlatmıştık. Diyor ki köşegenler dik kesişmez. Dikten kastım neydi? Bakın şunlar da değil mi? Bak dik işaretini tekrar hatırlatayım ben size. Karede hatırlıyorsanız karenin köşegeninde şurada bir diklik işareti vardı ama dikdörtgende bu yok. Demek ki bu ne demek? Şu köşegenler arasındaki açı doksan derece değil demek. Çünkü dik doksan derece demekti. Dik kesişmezse, dik değil diyorsa doksan derece değil diyor. Devam. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bakın bu karedekiyle aynı özelliklerden biri yine. N L uzunluğuyla K M uzunluğu birbirine eşit miymiş? Evet, o zaman gelin yazalım. K M uzunluğu eşittir N L uzunluğuna diyebilir miyim? Derim. Buraya M K yazamaz mısınız? Yazabilirsiniz. L N yazamaz mısınız? Yazabilirsiniz arkadaşlar. İlk kağıtta zaten yazabileceğinizi anlatmıştık. Evet, birkaç tane örneğimiz var bakalım. Şimdi diyor ki yandaki kareyi isimlendirelim. Birkaç tane ben yazayım, birkaç tane de siz yazın bakalım. Mesela ben buna şöyle derim. P R S T karesi derim. Değil mi? Ben bir tane daha yazayım. Diğerlerini siz bulun. R T S P karesi derim. R T S P karesi de derim. Değil mi arkadaşlar? Diğerlerini size bırakıyorum. Burada da demiş ki yandaki üçgenin kenarlarını, köşelerini, adlarını yazalım diyor. Şimdi köşe neydi? Şu harflerin olduğu her bir yer benim köşemdi. O zaman ben köşe yerlerine K, L ve M yazabilir miyim? Evet. Peki kenar neydi? Kenar da bu köşeleri birleştiren doğru parçalarıydı. Uzunluklar da hatırlıyor musunuz? O zaman ilk kenarı için K L yazabilir miyim? Evet. İkinci kenarı için ne yazabilirim? L M yazarım, değil mi? L M yazarım. Üçüncü kenar olarak da ne yazarım? M K ya da K M. Tekrar söylüyorum, bunların yerleri değişebilir. Herhangi bir mahsur yoktur. Şimdi geldik, size bir şey soracağım. Size kareyi ve dikdörtgeni anlatırken köşegenden bahsettim. Peki hiç üçgen üzerinde köşegenden bahsettim mi? Bahsetmedim değil mi? Hatırlıyorsunuz. Neden? Çünkü köşegen neydi? Ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasıydı. Bakın şimdi bu üçgende ardışık olmayan köşe zaten yok. Hepsi birbirinin arkasına gelmiş. Burada köşeleri birbiriyle birleştirmeye çalışıyorum. Bakın burayı birleştirdiğimde kenar oluşuyor. Bu iki köşeyi birleştireyim. Gene kenar oluştu. Bu iki köşeyi birleştireyim. Yine kenar oluştu, değil mi? O zaman ben buraya not olarak şunu söyleyeyim mi? Üçgende Üçgende köşegen nedir? Köşegen yoktur değil mi arkadaşlar? Az önce şekil üstünde de gösterdiğim gibi ardışık köşeleri birbiriyle birleştirmeye çalışıyorum ama bakın karede birleştirmeye çalışayım. Şu iki ardışık olmayan köşeyi birleştirdim. Köşegen oldu mu? Evet. Ardışık olmayan köşeleri birleştirdim. Köşegen oldu mu? Evet, ama üçgende bunu bir türlü sağlayamadığımdan üçgende köşegen yoktur diyeceğim. Lütfen bunu unutmayın. Geçtik. Diyor ki aşağıdaki geometrik şekillerin kenar uzunluklarını sembollerle gösterelim. Hadi gösterelim. Mesela K L kenarının uzunluğunu. K L kenarının uzunluğuna üç santim diyebilir miyim? Çünkü üç santim olarak vermiş. Hadi L M ve K M'yi yazmayı da size bırakıyorum. Her birinden bir örnek yapalım. Bakın bu bir kare olduğu için tüm kenar uzunluklarını fark ettiniz mi? Birbirine eşit. Çünkü neden? Bu bir kare. Mesela burada da ben A D'yi yazayım. A D kenarının uzunluğuna diyeyim ki iki santimetre. Yine diğerlerini size bırakıyorum. Burada da bir dikdörtgen var. Bakın dikdörtgende demiştik ki karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Gördünüz mü? Burası beş ise burada beş, burası iki ise burası da iki olmak zorunda. O zaman burada da bir tane yazayım mesela. Burada da D G kenarının uzunluğunu yazayım. D G kenarının uzunluğu beş santimmiş arkadaşlar. Lütfen geriye kalan boşlukları doldurun. Bunlarla ilgili TUDEM'de veya evde otuz dakikada olan örnekleri çözün. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.